Bak.
Aa ne güzel oldu.
<laughs> Evet. Kahveler gelirse YouTube videosu çekiyoruz deriz. <laughs> Hayır, bunu söylemeyecektim. Bunu sadece düşündüm.
Tamam.
Ama ne soracağız ki? Ben biraz magnolia yemek istiyorum.
Bir, iki, üç.
You can stand under my umbrella. Ella, Ella, eh, eh, eh. Under my umbrella. Ella, Ella, eh.
Hepinize merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Bugün okuldayız. Okulda saçma sapan bir yer bulduk. Dağın, alan dağında okuduğumuzun kanıtı olan bir yerdeyiz. Bir biz, bir beş on tane köpek var etrafımızda. Kahvemizi ve tatlılarımızı aldık. Aslında araba pikniği yapacaktık Berna'yla.
Evet.
Sonra dedik ki
beş yüz saattir burayı arıyoruz. Kahve yaptığımızda.
evet.
Kahvelerimiz soğudu ama olsun.
Sonra da biz de dedik ki o zaman neden bu kadar emeğe bir video çekmiyoruz dedik. Kameram değil telefonumla çekiyorum ama yapacak bir şey yok. Ses biraz kötü olabilir. Bir de Berna'nın meşhur Magnolia'sı da bize eşlik ediyor. Her yerde onu arıyoruz.
Bizim okulda bir kafe var, Mahur.
Koyu Üniversitesi. Koyu Üniversitesi.
Yani çok güzel magnoliası var.
Kocaeli Üniversitesi'nde okuyoruz. Kocaeli Üniversitesi'ndeyseniz Mahur'a gidin.
Vallahi herkese söylüyorum, bayağı reklamını yapıyorum.
Şimdi kahvelerimiz de Umut'tan. Şimdi biz ne videosu çektiğimize karar veremedik çünkü çok spontane gelişti. O yüzden birbirimize sorular soracağız, sohbet edeceğiz filan.
Şurası yabancı diller mi?
Eski yabancı diller, evet.
İşte tamam, eski yabancı diller mi? Şurası da yurt. Bir tane aşağıda kız yurdu varmış. Erkek yurdu mu? Yurt orası. K Y K biliyor musun?
Wow.
Diyorlardı aşağıda yurt var diye.
Abi okul öyle büyük ki şeylerle e, ne denir? Masal. Masal gibi bir kelime var ya.
Hurafe.
Ha, hurafelerle dolu okul. <laughs> Masal gibi bir kelime.
Okulumuzda mesela şöyle bir hurafe de var. Göl varmış okulumuzda.
Evet abi okulda bir göl var.
<laughs> Ama bulamadık orayı.
Ama gölü bir türlü bulamıyorsun. Okul bu kadar büyük mü?
Göl nerede abi mesela? Nasıl gidiliyor göle?
Şimdi ben yani oyun oynayacağız. Birbirimize sorular soracağız.
Bir arkadaşımız <laughs> askere gitti. O yüzden biraz üzgünüz. Sadece telefonla konuşabiliyoruz. Yani araşarak. Ben o yüzden biraz depresyondayım. Öyle yani, hayatım böyle gidiyor arkadaşlar. Maalesef.
Çok üzücü şeyler anlatıyorsun. İnternetim mi yavaş yoksa Allah'ın dağında çekmiyor mu çözemedim.
Olur musun sen? Bugün bu senenin ilk halk oyunları şeysi var.
Ben buradan sorular buluyorum Berna. Şimdi bunları birbirimize soracağız.
Aa, tamam.
Tamam mı? İkimiz de birbirimiz için cevaplayacağız yani bunları.
Şimdi ben neyi en çok severim deyip sen mi cevap vereceksin mesela?
Arkadaşlar bugün iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç döneminin ilk halk oyunları çalışmasına gidiyoruz. Günlerden on sekiz Ekim Salı. Bugün halk oyunlarının ikinci sezonu başlıyor. Çok heyecanlıyız. Yeni bir sürü kayıt aldık. Bakalım <coughs> ne olacak. Bu arada Berna ile bizim üçüncü yılımız arkadaşlarımız. on altı Ekim. Yani bunun iki gün önce.
Ama üçüncü yıl olması çok garip. Bize bir beş altı gibi geliyor.
Evet. Bana da.
Geçen sene üçü kutlamadık mı biz? Sayamadık mı geçen sene?
Biz sayamamışız herhalde. Mal mıyız neyiz sayamamışız. Çünkü biz geçen yıl da üçü kutladık. Bu yıl da üçü de.
Geçen yıl da üçü kutladık, bu yıl da üçü kutluyoruz.
Biz her yıl üçüncü arkadaşlık yıl dönümümüzü kutlayıp bunu sonsuzluğa uğurlayacağız.
Sene dört olur inşallah. Seneye de bakıyormuşuz, üç çıkıyormuş. Ne gülerim ama.
Bir tek <laughs> İnanılmaz şakacısın. <laughs> Neyse. Şimdi oyunumuz şu. Ben saçma sapan sorular buldum. Klasik sorular. Ee, bunları soracağım. Hem ben Berna için cevaplayacağım. Berna da benim için cevaplayacak. Tamam mı?
Hmm. Bir soru ikimiz için de geçerli.
En iyi... Evet. Evet. Şimdi soruyorum bu soru.
Ben senin adına, sen benim adıma.
Evet. Evet.
One eternity later.
Evet. Her zaman yanımda taşıdığım üç şey.
Üç şey.
Üç şey. Her zaman ama.
Çantanda.
Hı hı, çantamda. Çant, çantamda. Yes, çantamda.
Tamam. Üç şey söylüyorum.
Söyle bakalım.
Bir dakika. Hı. Ağrı kesici.
Evet.
Hmm, şey. Acaba aklımda bir şey vardı. Onu söyleyince unuttum. Dur söyleyeceğim.
Tamam, sakin ol, buradayım.
Hem. <laughs> E, ağrı kesici. Sakız. Yani naneli bir şey. Şeker falan da olabilir. Hmm, bir de hmm, bir de çakmak.
Evet. Doğru. Na naneli sakızı hep olmuyor yanım.
Başka bir şey var mıydı? Hep oluyor. Ben hep senden kullanıyorum bunu.
Oluyor mu? Lip gloss da diyebilirdin ama bu üçü de olur. Neyse ama doğru, tebrik ederim. Ben şimdi söylüyorum Berna için. Ee, kesinlikle ve kesinlikle ruju. <laughs> Çünkü onu tuvalete giderken de götürüyor.
Doğru. Çok doğru.
Bunu söylemesem bile olur. Ee, şarj aletin kesin var.
iPhone yedi kullandığım için öyle.
Üçüncü şey ne? Parfüm.
Evet.
Senin parfümün de hep oluyor.
Evet.
Evet, bence doğru söyledim bence. En iyi arkadaşınızın sahip olduğu güçlü yönü. Üç güçlü diyor ama bir tane de söyleyebiliriz.
Bir tane <laughs> söylesek yeter çünkü biz ikimiz de güçlü insanlar değiliz.
Evet. <laughs> Zayıf. Bu arada Güçlü slash zayıf demiş. İkisini de konuşabiliriz.
Hmm. Tamam. Bu sefer sen ilk cevap ver.
Birbirimizin zayıf ve güçlü yönlerini. Berna'nın zayıf yönüyle başlamak istiyorum ben. Ee, kesinlikle çok saf olması ve her şeye inanıyor olması. Senin bence zayıf yönün bu. Sen safsın, çok inanıyorsun insanlara hemen. İlişkilerinde hiç saf değil, daha güçlü bir yapısı var. Ama arkadaşlıklarında beyni çalışmıyor. Ben tam tersiyim.
Evet. Çok haklı. Yani zayıf yönüm saf olmam mı?
Evet, saf olman, çok saf olman. Yani insanların ona kötü davrandığını anlamıyor. Anlasa bile onlara iyi davranmaya devam ediyor. Sanıyor ki onlar düzelecek. Ama öyle bir şey olmuyor Berna. Dünya kötü bir yer.
Evet.
Senin tek arkadaşın <laughs> ben, benim. Dur, güçlü yönünü de söyleyeyim.
Ha, güçlü yönümü de söyle. Evet.
Zekisin bence sen gerçekten. Zeki birisin. Çünkü yani ilişkilerde mesela zekanı kullanabiliyorsun. Arkadaşlıkları niye kullanamıyorsun anlamadım. Bence zekisin. Senin güçlü yönün zekan, pratik zekan. Yani olmadık yerlerde olmadık planlar yapılması gerekiyorsa ya da fikir üretilmesi gerekiyorsa kafan hızlı çalışabiliyor.
Evet. Hızlı çalışıyor kafam.
Pratikliğini seviyorum senin.
Ben de tam o konuya değinecektim. Senin zayıf noktan da bu. Biraz avelsin. Yemin ederim çok avel. Yani aklına bir şey, aklına gelmiyor hiçbir şey.
Evet, doğru.
Aklına hiçbir şey gelmiyor. Mesela bir, bir şey yapmamız gerekiyor. Onun pratik bir şekilde olması gerekiyor ve Hazal beş yüz tane şey düşünüyor. Nasıl yapacağız, nasıl yapacağız? Böyle, böyle an, bazı şeyleri de anlamıyor.
Avellik,
Avel gerçekten. Avel olması zayıf noktası.
avel, avellik, avelliğe katılmakla birlikte avellik olarak adlandırmamayı da tercih ederim. Çünkü ben birazcık çok düşünüyorum. Yani her şeyi çok düşünüyorum.
Evet. Çok kafaya takıyor.
Anladınız mı? Yani her evet.
Çok kafaya takması zayıf noktası.
Her şeyin en iyi olması gerekiyor. Ben Oğlak burcuyum. Yükselenim de Oğlak. Ay burcum falan. Böyle her şeyim Oğlak benim. O yüzden Oğlak burcumun getirdiği saçma sapan bir özellik olarak
Oğlak Burcu'nun getirdiği güçlü özelliğin de var işte. Liderlik yapabiliyor ortamlarda. Hemen böyle, böyle güçlü yapısı böyle güçlü durabiliyor ortamlarda.
olur.
O, o yönden iyi.
Evet ama bu bunu her zaman yani her şeyde mükemmeliyetçi olmak istediğim için çok çabuk bir plan yapılması gerektiğinde ben, benim beynim hızlı çal evet hiç iyi değilim.
Hızlı şeyler de iyi değil.
Çünkü onun düşünülmesi gerekiyor. En iyi olması gerekiyor. Birine bir şey sunacaksak ve benim adım varsa o sunulacak şeyde yani Hazal bunu yapmış diyemez. Şöyle demeleri lazım. Hazal bunu yapmış. Wow demeleri lazım. Anladın mı? O yüzden kabul edilebilir. Ama yapacak bir şey yok. Mükemmeliyetçi olmak.
Zaten ya böylesin ya tam tersisin. Güçlü yönün mesela tam tersi, zayıf yönün tam tersi.
Evet. Evet.
Geniş kapsamlı düşündüğünde çok iyi liderlik edebiliyor. Çok okey. Ama ani şeylerde kafasını kullanamıyor.
Doğru. Doğru bir analiz.
En iyi arkadaşınızın en çok ziyaret etmek istediği dünyada bir yer.
Dubai.
Evet ama çok kolay oldu. <laughs> Evet, Dubai. Senin nere? Ben senin nere olduğunu bilmiyorum. Yani dürüst olacağım.
Bahsetmemiş olabilirim.
E, tamam söyle, bilmiyorum.
Kızmıyorum. Kuzey ışıklarını.
Aa, bilmiyordum ama güzel bir.
Ama yıldızları ve gökyüzünü çok sevmemden.
Süper gücüm olmasını isteseydim ne olurdu?
Hmm.
Harika bir soru.
Sen de sıra ilk cevap vermekte. <laughs>
Nasıl yine bana geldi bu sıra? Sen akıl okumak isterdin bence.
Hı hı. Alacakaranlıkta hep özenmişimdir. Hani Edward yapıyordu ya böyle. Zaten insanların hep ne düşündüğünü merak etmişimdir.
Evet. Benim?
Sallayacağım şu an.
Hadi bakalım.
Görünmez olmak.
Evet. Evet, nereden bildin?
<laughs> Ama bunu bir şeylere dayanarak bildim. Çünkü birilerinin ne yaptığını falan merak ettiğin için ve bunu gizlice yapmak istediğin için bunu tahmin et.
Ha, nasıl? Evet. Evet. Abi ben ne kadar da e, asla ulaşılmaz biri değilim. Çöz, çözmüşsün beni. Evet.
Spesifik bir insan.
Gö, gö, şey, görmez olmayı çok isterdim. Korktuğum şey.
Palyaço.
Evet, doğru. Bir, bir şey daha var. Bir fobim daha var benim. Çok dile getiriyorum ben bu fobimi Berna.
Bilmiyorum.
Yağmur.
Ha, gök gürlemesi.
Evet. Yağmur yağınca gök gürlüyor.
Ha.
Ben de çok korkuyorum diyorum ya.
Ha, okey ya, biliyordum bunu. Biliyordum. Ama direkt aklıma palyaço gelince öbürü direkt silinmiş aklımda.
Evet. Evet. Senin fobini bilmiyorum ben. Benim fobim mi var?
Yuh Hazal. Benim hatta evet.
Boğulmak. <laughs> Evet evet.
Ama bir tane daha var benim fobim. Bayağı büyük bir fobi.
Su, deniz, yüzmek.
Boğulmak işte o zaten <laughs> boğulmak gibi.
Biliyor muyum ben?
Tabii ki biliyorsun ederim.
<gasps> Delikler.
Evet.
Delikler. Evet. Kendimizde değiştirmek isteyeceğimiz bir şey.
Senin mi?
Bana göre cevaplayacaksın. Yani senin kendini değiştirmek istediğin şeyi ben söyleyeceğim sana.
Tamam.
Sen de benim kendimi değiştirmek istediğim şeyi söyleyeceksin.
Tamam. Tamam. Ee, senin ne biliyor musun?
Ne?
Birilerine çok bağlanma.
Evet. Evet. Takıntılık, takıntılarım.
Takıntılık. Evet.
Evet, takıntılarım. Benim acaba bağlanma sorunum mu var?
Evet.
Bir çocukluğumda yaşadığım bir olay tetiklemiş olabilir bunu. Bir derinlere inmek lazım. Senin kendini değiştirmek istediğin bir özelliğin... Hmm, Evet, bence de yok.
Harika bir <laughs> Bir şey değil mi?
<laughs> Harika biri olabilirsin.
Şu an düşünüyorum, benim de kendimi değiştirmek istediğim bir şey yok.
Ben senin saflığını biraz değiştirsen sevinirim.
Aa var.
Ben o diyorum.
Var.
Kendini değiştirmek istediğin bir şey bence iyi niyetin. Çok iyi niyetin.
Buna rahatsız değilim ama. Çok yani okey, biraz zarar görmüş olabilirim ama rahatsız değilim.
Bunun dışında kendini değiştirmek istediğin bir şeyin var mı?
Var.
Ne?
Sinirlenince ağlamam.
Ha, ay.
Çünkü hiçbir zaman konuşamıyorum. Ya ben derdimi insanlara anlatamıyorum.
Bu bende de var.
Sen yine bana açılıyorsun, dökülüyorsun mesela.
Ha evet, onu ben...
Ben Hazal'a bile anlatamam.
Evet doğru. Evet, bu konu hakkında biraz konuşabilir miyiz? Berna gerçekten o kadar e, sessiz, sakin biri ki. Arkadaşlar ama bakın gerçekten bu çok zarar verici bir şey. Yani birinin sessiz sakin olması şu an sizin kulağınıza hoş gelmiş olabilir. Aa, ne kadar güzel demiş olabilirsiniz. Ama değil. Çünkü çok fazla sıkıntılarını içine anlatıyor. Üzgün görebiliyorsunuz, sinirli. Ee, soruyorsunuz mesela neyin var Berna diyorsunuz. Cevap vermiyor size ve günler geçiyor. Artık onu böyle içinde tutmuş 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 artık. Baş, bir gün saçma sapan bir şeye mesela kedi kedi geçiyor. Kedi kafasına çarpıyor diye. Ona ağlamaya başlıyor. Sonra zorla konuşturuyorsunuz. Yani ben böyle iki hafta direndiğimi biliyorum Berna'ya. Anlatsın da rahatlasın diye. Anlatmıyor, anlatmıyor, anlatmıyor. E ne oluyor? İçine atıyorsun. Hiç hoş bir özellik değil bu.
Evet, farkındayım da bunun ama aşamıyorum bunu.
Bu arada ben de biraz sinirlerimin alınmasını isterdim. Ben çok sinirli biriyim.
Evet.
Benim de sinirlerimi alırsak. Çünkü mesela Berna böyle yapınca ben sinirleniyorum. <laughs> Biraz öfkemi kontrol ettim. Çünkü daha öfkeli biriyle tanıştım.
Sana, sana kimse daha öncesinde söylememiş bu kadar öfkeli olduğunu. Biz söyleyince biraz törpülemeye başladım.
Evet. Herkes niye beni dinliyormuş ki? Ama ama şu anda çok dizginledim. Bir tık tekrar öfkemi geri çıkartmam gerekiyor.
Evet.
Çünkü e, arayı bulmak lazım. Yıp, sonra yıpranan, bağırılan siz oluyorsunuz.
Evet.
Çok da susmayın öyle. Berna diyor diye öğrenmiştim susmayı ama
Hayır canım, yeri geldiğinde şey yapma, sen gereksiz yerlerde sinirleniyorsun o yüzden.
doğru bir özellik.
Hala öyle gereksiz yerlerde sinirleniyor. Sinirlenmesi gereken yerlerde sinirlenmiyor. O yüzden haksız duruma düşüyor.
Dövme yaptırsaydık ne yaptırırdık?
Aa,
Benimki çok basit Berna, bunu bilirsin ama ben seninkini bilmiyorum.
ben de bilmiyorum çünkü benimkini. Sen şey dövmesi yaptırmak istiyorsun kıvrımın.
Evet de nereme baktın? Evet ben doğru. Aferin kız.
Balığının dövmesini yap.
Benim annem izin vermiyor. İnşallah yakında yaptıracağım.
Ben şey istiyorum, şu renkli minimalist dövmeler oluyor ya. Böyle rengarenk.
Spesifik bir
İnce böyle. Ha, bir desen yok.
yok.
Yok. Bir desen yok.
Renkli küçük bir dövme yaptırmak istiyorsun.
Öyle renkli küçük bir şey.
Hmm. Bence hepimiz Bazgirit yazdıralım.
Çok iyi olur.
<laughs> Nasıl fikir? Arkadaşınızın onsuz yaşayamayacağı şey.
Güzel.
Senin ne?
Benim şöyle bir şeyim yok. Abi yaşarım çünkü hayatın gerçekleri bunlar yani.
Bence de yok. Doğru.
Bence kimsenin onsuz yaşayamayacağım dediği bir şey ya da biri olmamalı.
Bu hayatta bu hayatta sizi en çok seven kişi sizsiniz. Sizi başkaları da sevebilir. Ama sizin önce kendinizi sevmeniz gerekiyor. En çok da sizin kendinizi sevmeniz gerekiyor ki hayatta hiç tahmin etmediğiniz şeyler olduğunda da sizle kalacak kişi sizsiniz.
Pırıl pırıl kendine koru şu cümleleri biraz.
Biraz aşk hakkında konuşalım mı Berna? <laughs>
Biraz da laf. Keşke böyle gözlerim böyle olsaydı.
Mesela biz en çok ne için kavga ediyoruz?
Hmm.
Mesela, mesela ben bunu çok severim.
Mesela ben.
Severim, severim.
Sen genelde saçma şeyler için kızıyorsun bana. Yani çok belli bir şey yok. Hani belli bir şunun için kavga ediyoruz diyemem.
Aslında evet, ben de diyemem. Çünkü sürekli aynı şey için kavga etmiyoruz.
Biz çok kavga etmiyoruz.
Biz bu arada gerçekten maşallah diyelim hiç kavga etmiyorduk. Hiç etmiyorduk hem de. Yani biz üç yıldır arkadaşız. Şimdi size üç yıl çok kısaymış gibi gelebilir. Ama biz üç yıldır her gün arkadaşız.
Evet.
O yüzden biz hiç kavga eden bir arkadaşlık yaşamıyorduk. Ta ki son bir aya <laughs> kadar biraz kavga etmeye başladık. Benim çok daha sinirli biri olmam. Sinirli olduğum için ve sinirimi atamadığım için sonra saçma sapan şeyler de Berna'yı patlamış oluyorum. Çünkü en çok onu görüyorum hayatımda. Yani o hep benimle olduğu için bu ansızın öfkem tavan yapıyor.
Aynen.
Sonra bir bakıyorum Berna açık bırakmış.
Saçma sapan şeyler.
Ben oraya giriyorum hemen.
Bu arada hep ben kızarım toplamada bilmem ne falan diye.
Evet. Neyse kızlar.
Kızlar. <laughs> Niye erkekleri dışladım şu an?
Doğru. O zaman arkadaşlar hiçbir şey için canınızı sıkmayın. <laughs>
<laughs> Ne alaka şu an?
Belki bir yerlerde birileri de canını sıkıyorsa ona destek olmak istedim.
Hmm.
One eternity later.
Neyse, sizi seviyoruz. Şimdi insanın önce kendini sevmesi gerekiyor ki başkalarına tavsiyeler verebilsin. Ama benim son zamanlarda en sevdiğim kişi ilk sırada kendim değilim. Hep hayatımda hep kendimdim. Artık kendim değilim. O yüzden artık bu tarz konuşmaları yapacak yetkide olduğumu düşünmüyorum. O yüzden motivasyon konuşması yapmayacağım size.
Sen önce kendini motive et de.
Arkadaşlar kimse vazgeçilmez değildir. Ve sorunları çözmek için çabalamazsanız bir yere varamazsınız. Konuşarak, kendi kendinize konuşarak hiçbir şey çözemezsiniz. Sorununuz neyse gidip o kişiyle bunları konuşmanız lazım. Yoksa sorunlarınız çözülmez.
Haklısın.
Yoksa hep siz ağlayan olursunuz. Ki karşıdaki de belki kötü niyetli olmadan yapıyordur ve anlamıyordur. O yüzden bunu bilmeli, ona göre hareket etmeli. Eğer devamında yine aynı şeyleri yapıyorsa o zaman vazgeçebilirsiniz. Ama bir şeyleri konuşmadan hallolmasını beklemek biraz saçmalık.
Berna'nın saçlarını bu arada ben kestim.
Evet ha, güzel oldu.
Ve bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hepinizi çok öpüyorum.
İnşallah.
Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Ve bizden ne tarz videolar istiyorsunuz? Şimdi benim ve Berna'nın Instagram hesaplarını aşağıya koyuyorum. Takip edin. Benim TikTok'um da var bu arada. Beni oradan da takip edin. Kanalıma da abone olun. Videoyu da beğenin. <clears throat> Öpüyoruz sizi. Diğer videolarda görüşmek üzere.